Bir güzel vardı. Güzel mi güzel, tatlı mı tatlı. Bütün çiçeklerden, güllerden, lalelerden, sümbüllerden daha güzeldi. Onun güzelliği yanında her şey ama her şey soluk kalırdı. O kadar tatlıydı ki şekerler bile yanında acı kalırdı. Öyle bir ışık saçardı ki güneş, ay ve yıldızlar onun yanında sönük kalırdı. O güzelin bir türlü karşısına çıkıp çok güzelsin, senden hoşlanıyorum, seni seviyorum demeye cesaretim yoktu. Bir gün, bir gün bütün cesaretimi topladım. Çıktım karşısına. Ama sanki dilim tutuldu. Konuşamadım. O güzele seni seviyorum diyemedim. Bir gün yine bütün cesaretimi tekrar topladım. Çıktım karşısına. Baktım, baktım, baktım yüzüne. O güzel gözlerine. O da bana baktı. Gülümsedi. İşte tam o anda dedim, çok güzelsin. Seni seviyorum. Şaşkın şaşkın bakışla bana baktı. Dedi bana, sen deli misin? Dedim deliyim. Senin için hem de deli divaneyim. Dedi olmaz. Unut sen beni. Dedim neden olmaz? Dedi olmaz. Unut sen beni. O anda dünyam karardı. Her şey üzerime geldi sanki. Yıkıldım, bittim, mahvoldum. Buruk ve ümitsiz bir sesle dedim ki neden olmaz? Dedi ben evliyim. Seni sevemem. Senin olamam. İşte o anda dünyam yıkıldı. Bütün aşkım, sevgim yerini ümitsiz ve hüzünlü bir karanlığa boğdu.
Keşke evli olmasaydı. Sevgisini sevgime, gönlünü gönlüme, aşkını aşkıma, kalbini kalbime verseydi. Ama benimki imkansız bir aşk, imkansız bir sevgiydi. Ben de anladım ki ben ümitsiz bir aşkın, ümitsiz bir sevginin kurbanı oldum, kurbanı.